Şöyle ifade edeyim isterseniz. Biz sabah saatlerinde lodos haberi yapmak için Sarayburnu'ndaydık ki kuvvetli bir, şiddetli bir patlama sesi duyduk. Şu anda da Sultanahmet Meydanı'ndayız. Evet, olay yerinde çok sayıda ambulansın ve polis ekibinin olduğunu görebiliyoruz. Hakan, Hakan üçe açalım. Hakan, üç. Evet.
Evet Ersin, senden detayları dinlemeye devam ediyoruz.
Ee, evet biz bir iki dakika içinde e, patlama nerede meydana geldi biliyor musunuz? Evet. Peki yaralı falan çok var mı, gördünüz mü? Yedi ölü olduğu gibi bir iddia şu anda bize ulaştı. Tabii çok sıcak bir gelişme şu an. Bize ulaşan bilgiler de net değil. Ancak baktığımız zaman hemen Sultanahmet Meydanı'nda o tam meydanda patlamanın meydana geldiğini söyleyebiliriz. Şu an olay yeri incelemesi sırada bölgeler bakın ambulansın sesleri size kadar ulaşabiliyor. Ambulansların biri girip diğeri içeri çıkıyor. Biz de bizdeki o gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi kısa bir müsaade isteyelim. Biz de bilgileri toparladıktan sonra o görüntüleri canlı olarak ekranınıza getirelim diyelim. Şimdi sana bırakalım.
Evet Ersin, şimdi bir kez daha elimizdeki bilgileri toparlayalım. İstanbul Sultanahmet'te az önce büyük bir patlama meydana geldi. İstanbul'un birçok ilçesinden bu patlamanın duyulduğu söyleniyor ve Sultanahmet Meydanı'nda meşhur büfenin olduğu yerde, caminin ön tarafı A kapısı olarak bilinen yerde gerçekleşti bu patlama. Henüz resmi olarak ölü veya yaralı sayısı yok. Ancak biraz önce T V Net muhabiri Ersin Karatan aktardığı bilgiler üzerine yedi ölü olduğu iddia ediliyor. Ancak altını çizelim, bu sadece iddia şu anda. Ve bir polis aracının da ters döndüğü gözüküyor. Ters dönmüş vaziyette olan polis aracından mı patlama kaynaklandı yoksa